Şehit Murat Naiboğlu İmam Hatip Ortaokulu'nun çok değerli velileri, öğrencileri, öğretmen arkadaşlarım ve bizi izleyen, dinleyen saygıdeğer Hazirun. Hepinize selam ederim. Rabbimin sağlık, afiyetlerinden, mutluluklarından dilerim. Değerli dostlar, sevgili öğrenciler, pandemi döneminde birbirimize hasret kaldığımız bu zaman diliminde şu ana kadar yaptığımız çalışmalara ek ilave olarak Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün de başkanlığında ve bilgisi dahilinde yürüyen bir projeden bahsetmek istiyorum. Aslında daha önceden okulca çok güzel yaptığımız, başarılı olduğumuz ve kendimizle bu alanda gurur duyduğumuz kitap okuma ile ilgili bir proje. Okuyorum projesi hem okumayı hem yorumlamayı ifade eden güzel bir proje. Okuyorum projemiz gereği biz de bütün öğretmenlerimizle, velilerimizle ve öğrencilerimizle elimizden geldiğince zamanımızı değerlendirmek ve kendimize sağlıklı bir katkıda bulunmak noktasında kültürümüzü artırmak, algımızı genişletmek, idrakimizi artırmak noktasında okumayı güçlendireceğiz, devam ettireceğiz inşallah. Sevgili öğrenciler, duymuşsunuzdur. Çok kitap okuyanın göz kaslarını güçlendirme ile ilgili yararlılığını biliyorsunuz. Beyin kasları da aynı şekilde jimnastik yapar. Çok okumadan kaynaklı olarak idrak, anlayış, kavrayış artar. Yine hakeza okumanın kalbe şifa verdiğini, gönle huzur verdiğini de biliyorsunuz. Okumak ne yapar? Bize çokça büyük bir kelime hazinesi geliştirir. Okumak ne yapar? Bizim çok rahat algılayıp, çok rahat kavrayıp, bir şeyi idrak edip ona göre görüşmemizi, ona göre konuşmamızı güçlendirir. Yani aslında iyi okuyan bir insanın iyi söz söyleme sanatına sahip olmasına eşdeğer bir durum vardır. Söz konusu okumak eğer güzel bir alışkanlığa dönüşürse çok güzel konuşmayı, akıcı konuşmayı, anlamlı konuşmayı da beraberinde getirir. Yunus Emre'nin çok güzel söylediği gibi söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Nedir burada? Sözü nereden öğreniyoruz? Kelamdan, kelimeden, cümlelerden. Peki o kelimeler, o cümleler kendiliğinden mi geliyor? Hayır. Öğreneceğiz ki, kazanacağız ki, heybemize dolduracağız ki bu sözler işte o zaman yağ ile bal etsin, zehirli ağulu aşı. Dostlar, biz biliyoruz ki toplum arasında tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye çok güzel bir deyiş vardır. Bu atasözünün kastettiği şey tabii ki ağzımızın içerisindeki dil uzvumuzu biyolojik olarak kastetmiyoruz, değil mi?
Aslında onun aracılığıyla söz söyleme sanatını kastediyoruz. Güzel söz söyleme sanatı yine nereden kaynaklanır? İyi kelime, iyi cümle, iyi kavrayış, iyi bir araya getirebilme ve iyi sunabilme sanatından bahsediyoruz. O halde iyi bir toplum ilişkisi, iyi bir insani değerler ilişkisi, iyi bir kişiler arası iletişimden bahsetmek istiyorsak okumak kaçınılmaz bir şarttır. Vazgeçilmez bir ödevdir. Savsaklanmaz bir görevdir. Yine dostlar, dilin iyi kullanılmaması halinde, sözlerimizin, kelimelerimizin, kelamımızın iyi kullanılmaması halinde başımıza gelenin ne olduğunu da biliyoruz. Toplumda kavgalar, gürültüler, birbirini yanlış anlamalar hep bundan kaynaklanıyor. İyi okumuş bir insanın az kavga ettiğini, hatta hiç kavga etmediğini anlamak için alim allame olmaya da gerek yok. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Biraz da bu lafın ifadesidir. Dilim etti beni dilim dilim. Eğer dilim dilim olmak istemiyorsak, birileri tarafından hırpalanmak istemiyorsak, sözlerimizle kötü duruma düşürülmek istemiyorsak, o halde çokça kelamımız, güzelce kelamımız olmak zorunda. Bunları edinmenin yolu yine okumak. Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım, bizler velilerimizle, öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, çalışanlarımızla ve bizi seven herkesle aynı duyguları yaşamak, aynı zaman dilimlerinde aynı işleri paylaşmak adına ilkini 27 Şubat Cumartesi gününü saat 8:30'u gösterdiği zaman saatlerimiz oturup kendi ortamımızda, kendi evlerimizde ama beraberce sofra başında, masa başında, ama koltuklarımıza kurulup, ama kendi odalarımıza geçip elimize kitabımızı alıp okumayı hedefliyoruz. Yani bir anda bireysel okumadan toplam belki binleri aşan sayısıyla büyük ailemizin hepsinin okuduğu bir alana geçiş yapmak istiyoruz. Peki bunu siz gönüllü dostlarımızın yapması halinde neyi kazanacağız? Eminim ki ruhaniyetimiz birbirini hissedar edecektir, haberdar edecektir, psikolojimiz bundan olumlu etkilenecektir. Ve yine eminim ki o esnada eğer ailenizin de buna rızası varsa belki çocuklarınkini, belki genel olarak ailenin tamamını kısacık bir videoya dönüştürmek ya da bir fotoğraflamak ve bizlere atmanız halinde bizim de bunu iyi örnek ve hayırda yarışmak noktasında başkalarına örnek olmak açısından belki Instagram sayfamızda, web sayfamızda yayınlamış olacağız. Bu yararı birbirimizden inşallah esirgemeyiz, sakınmayız.
Tekrar edelim. 27 Şubat Cumartesi günü saat 8:30'da elimize kitaplarımızı alacağız. Ailecek oturup okuyacağız. Sayısı binleri bulan öğrenci ve velilerimizin ve öğretmenlerimizin oluşturduğu bu büyük okuyanlar kervanına sizleri de davet ediyorum katılmanız dileğiyle. Şimdiden idrakiniz, kavrayışınız, anlayışınız bol olsun. Rabbim sağlık, afiyet, mutluluktan ayırmasın. Hepinize hayırlı okumalar diliyorum efendim. Teşekkür ederim.